Herkese selam arkadaşlar. Bugün koca adamın yanına geldik. Koca adam bir bisiklet almış. Henüz Türkiye'de kullanımda olan çok az mı diyeyim, hiç mi?
Valla benim aldığımda yoktu diye biliyorum. Başka kimsenin alıp almadığını bilmiyorum. Ama ben Türkiye'de ilk diye biliyorum bu cihaz. Çünkü aldım daha 650-660 kilometre civarında bir yol yapmışım. 660 kilometrede şu an.
RKS'nin HS15 modeliyle ilgili uzun detaylı inceleme videomuzu daha öncesinde çekmiştik. Bu video sadece menzili, yokuş testi ve performansını sizlere anlatmak için çekilmiştir. Yukarıda belirtilen videoya giderek de teknik detaylarını öğrenebilirsiniz. İyi seyirler dileriz. Kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Şimdi HS15'in öncelikle şarjını göstereyim size. Full dolu değil. Yani idare eder bir kapasitede 48 voltluk bir cihaz. 51 voltta şu an. Navigasyon ayarımız tam, ekran doğru gösteriyor. Buraya dikkatli olalım. Şimdi sizinle beraber biraz gezintiye çıkalım. HS15 çekiş bakımından gerçekten çok iyi. Ekrandaki hız görünüyor mu bilmiyorum. Ama bakın pedala güç vermiyorum. Hatta şöyle göstereyim size, gaz koluyla gidelim. Yolculuğu gaz koluyla yapalım. Yani bakın hızlanmayı görebilirsiniz. Şu an aşağı yukarı düz bir yoldayız. Ne kadar güzel hızlandığını görün. Şu an Gebze Çayırova tarafındayız. Buraların, yani bu bisiklet bence yani düz duvar dediğimiz rampalar hariç diğer rampaları gayet rahat çıkabiliyor. Şuradan bir rampa buldum. Onu bir deneyelim. Gayet güzel bir rampa. Yani çok hafif bir ayak desteğiyle, zaten nefes alışverişimden anlarsınız. Ben çok atletik birisi değilim. Kilolu bir insanım. Ama ona rağmen gayet rahat nefes alıp vererek bu yokuşu çıkabiliyorum. Yani bu İstanbul'daki çoğu yokuş aşağı yukarı bunun kadar. Yani gayet rahat 20 ile 21 ile çıkabiliyorum. Şöyle bir dönelim.
Bu bisikletin şöyle artıları ve dezavantajları var. Çevik bir makine. Gerçekten çevik bir makine. Biliyorsunuz ben bundaki fren sistemini çok beğenmemiştim. Çünkü ben agresif bir kullanım yapıyorum. Şöyle göstereyim frenleri. Yani gayet güzel duruyor. Ama şöyle söyleyeyim. 35-40 kilometrenin üzerindeyken bu frenler de yetmiyor. Ama hani orijinal frenleri çoğu insana yetecektir. Ki verdiğimiz birçok müşterimiz gayet memnun. Bakın biraz sonra tekrar bir fren testi yapalım. Şu an yokuş aşağı gidiyoruz. 25 kilometre hızdayız. Bastım, aşağı yukarı 2 metre içinde durdu. Yani gayet güzel aslında, yani yetiyor. Şöyle 35-40 kilometrenin üzerindeyken ön tekere çok yük biniyor. Hani frene bastığınızda ön amortisör kapanıyor. Arka tekerlek çok kayıyor. Orijinal frenleriyle bu şekilde olmuyor. Biraz daha zayıf olduğu için. Böyle bir de hani bu bilginiz olsun alırken. Arka tarafın kayması aslında çok oynak değil. Şu şekilde istediğiniz zaman kayıyor. Yani çok dengesiz bir bisiklet değil. Yol tutuşu bakımından diğer RKS'nin modellerinden çok çok daha iyi. Gerçekten bayağı farklı. Yani virajlarda, yatmada olsun, fren mesafesinde veya işte nasıl diyeyim, bozuk zeminde, kumlu alanda gerçekten bayağı farklı diğerlerine göre. Bakın şöyle güzel bir dik bir rampa var. Gaz koluyla 120-125 kilo. 15 ile 13'te çıkıyor. Hafif bir destek verelim. Hafif bir destekle gayet dik bir rampayı çıkabiliyor. Aldık 3'e. Zaten görüyorsunuz şarjımız çok da dolu değil. Yani zaten nefes alışverişlerinden ne kadar destek verdiğimi anlayabilirsiniz. Burası bu arada aşağı yukarı 35-40 derecelik bir rampa. Kötü bir bisiklet değil. Çekişi gayet güzel. Yani çoğu insana yetecek bir bisiklet. Yani burayı ben 250 watt'a çıkamıyorum bu arada. Haberiniz olsun. Şöyle şu taraftan gidelim. Şu an gezi modundayız. Free sürüş. Bugün RD8 Premium'da kullandım. Onun yokuş performansı bir tık daha iyi. Çünkü sesim geliyordur umarım. Onun tekerleri küçük olduğu için gaz koluyla çekişi biraz daha iyi. Dayı illa çarptıracak kendine ya.
Onun tekerleği biraz daha küçük olduğu için torku biraz daha fazla. Burası bariz net. Bu bisikletin dinamikliğinden bahsetmek gerekirse çok dinamik bir bisiklet. Yani her türlü hareketi gayet güzel yapabiliyorsunuz. Görüyorsunuz 45 ile nasıl gidiyorum. Bisikletin ön tekeri kaldırabiliyorsunuz. Kaldırımlardan gidebiliyorsunuz rahatlıkla. Vallahi ben size tavsiye ederim. Agresif kullanmayı seviyorsanız bu bisiklet size göre. Ve hele biraz da kilonuz varsa bu bisikleti size tavsiye ediyorum. Vallahi ben bu bisikletten memnunum. Size de tavsiye ederim. Şimdi şuraya bir batarya yaptırıyorum. Aşağı yukarı 150 kilometrelik bir menzilimiz olacak. Şu an ya şu bisikleti kullanmak çok zevkli olduğundan biraz daha gideyim, biraz daha gideyim derken günlük 50-60 kilometreyi rahat yapıyorum. Zaten 1,5 ay oldu aşağı yukarı alalı. Beraber bakalım ne kadar kilometre gitmişiz. 1300 kilometre gitmişiz arkadaşlar. Aşağı yukarı 40-43 günde falan. Bakalım maksimum ortalama 17 kilometre hızla gitmişiz. Maksimum 46 kilometreye çıkmışız. 46.9. Sizinle beraber kamerayı açtığımızdan beri 2.1 kilometrenin içerisinde. Bunun beğendiğim noktalarından bir tanesi bu arka port bagaj. Vitesin 8 vitesli olması gerçekten çok güzel. Vallahi ben bu bisikleti gönül rahatlığıyla kullanıyorum. Geri geliyor, amortisörü kilitliyorum. Geri geliyor, açıyorum istediğim zaman. Arazide falan gayet başarılı işler çıkartıyor. Biliyorsunuz ben de önceden bu bisikletten vardı. Aynısından aynı renk vardı. Bunda da güzel hareketler yapabiliyordum ama bu bambaşka. Arasındaki farka bakarsanız zaten az çok anlayabilirsiniz. Arkadaşlar kanalımıza abone olmayı unutmayın. Varsa sorularınız Telegram'dan sorabilirsiniz. Satın almak isterseniz yardımcı olabiliriz. Şu an HSN Motobike'deyiz. Teknik servis kısmında veya satış kısmında HSN Motobike'a ulaşabilirsiniz. Buraya numara koyacağım. Oradan ben de size yardımcı olabilirim. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.
Give it to me like.